60 dakika süreniz olacak. 10 tane ipucu kullanma hakkınız var. Eğer korkarsanız ve kendinizi kötü hissederseniz kırmızı panik butonuna basmanız yeterli olacaktır.
Annabelle karakteri bence üzerinde bayağı iyi çalışılmış ve ciddi anlamda kült olmaya aday, hatta şimdiden bayağı kült olmuş bir karakter.
Warren'ların evindeymiş gibi bir atmosfer yaratılmış zaten. Hem de içeride fragmanda gördüğümüz bazı objeleri görmek ayrıca heyecan vericiydi.
Annabelle hep ensemdeymiş gibi hissettim ve çok korktum oyun boyunca.
Bence herkesin denemesi gereken inanılmaz bir oyundu. Ben çok eğlendim, çok da korktum.
Odaya girdiğimde fragmanda gördüğüm o atmosferin aynısını görünce aynı filmin içindeymiş gibi hissettim.
Şimdi sıra filmi izlemekte ama çok korkuyorum.